Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8 parçalı eteği çalışacağız arkadaşlar. 38 beden çalışıyoruz ve ölçülerimize bakıyoruz. 38 bedenimizin beli 70 santim, baseni 94 santim, kalça düşüklüğümüz 20 santim, etek boyumuz da 60 santim olacak. 70 santime 2 santim ilave yapıyoruz. 72 bölü 8 eşittir 9 santim yapıyor arkadaşlar. 94 basenimiz artı 2 ilave ediyoruz ve bu da 12 yapıyor. 96 bölü 8 eşittir 12. Kalça düşüklüğümüz 20 santim, etek boyumuz 60 santim. Evet arkadaşlar, şimdi kalıbımızı hep birlikte çıkartıyoruz. Ben 38 beden çalışıyorum. Sizler <laughs> kendi bedeninize göre çıkartabilirsiniz. Öncelikle tepeden sağa ve sola bir çizgi oluşturuyoruz. Buraya bir noktası diyoruz. Evet arkadaşlar. Bir noktasından aşağıya 20 santim olan kalça düşüklüğümüzü işaretliyoruz. Buraya iki noktası diyoruz ve sağa sola uzatıyoruz. Kalça çizgisini sağa sola uzatıyoruz. Bir noktasından aşağıya 60 santim olan etek boyumuzu işaretliyoruz. Buraya da 3 noktası diyoruz. Bunu da sağa ve sola uzatıyoruz. Evet. Bir noktası bel hattımız, iki noktası kalça hattımız, 3 noktası etek boyumuz. Evet. Şimdi bulduğumuz ölçüleri yerleştiriyoruz arkadaşlar. Belimiz 72 bölü 8, çıkan sayımız 9 santimdi. 9'un 4,5'unu, yani yarısını bir tarafa, yarısını bir tarafa işaretliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Buralarda 4 ve 5 noktamız. Şimdi basenimiz 96 bölü 8 eşittir 12 santimdi. 12'yi 2'ye bölüyoruz. 6 santim bir tarafa, 6 santim de bir tarafa işaretliyoruz arkadaşlar. Buralarda 6 ve 7 noktalarımız. Şimdi cetvelimizi alıyoruz.
Ve 5 ve 6 noktasından geçecek şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıya da cetvelimizin gelişine göre uzatıyoruz. Evet. Aynı şekilde diğer tarafını yapıyoruz. Ve 5 ve 7 noktasından geçecek şekilde cetvelimizi gelişine göre uzatıyoruz. 5 ve 7 noktalarından geçiyor. Evet. Etek kalıbımız oluşmuş gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 noktası, 2 noktası, 3 noktası, 4 noktası, 5, 6 ve 7. Burada 8 ve 9 noktalarımız. Şimdi <clears throat> bir noktasından mezromuzu koyuyoruz. Aşağıya etek boyumuzu ölçüyoruz 60 santim ve bunu yanlarımıza taşıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi 1-2 milim fazla fark etmiyor. Evet. Etek uçlarımız sivri olmaması için yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar. Belimizden de 1-2 milim çıkma yapıyoruz. Şu şekilde yuvarlaklığı sağlamak için. Evet, 38 beden 8 parçalı eteğimizin bir parçası hazır arkadaşlar. 38 beden 8 parçadan bir parçası. Üzerine 8 çarpı 1 kaç adet kesileceğini yazıyoruz arkadaşlar. Ve <clears throat> birer santim dikiş payı veriyoruz. Kenarlardan birer santim dikiş payı veriyoruz. Eteğimizi kesmek için kesime hazırlıyoruz. Etek ucundan 2 santim veriyoruz. Kenarlardan 1 santim. <coughs> Belimize de 1 santim veriyoruz. Evet arkadaşlar, kalıbımız hazır. Şimdi dikiş paylarımızdan kesiyoruz ve kalıbımızı hazırlıyoruz, çıkarıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. <laughs> Eteğimizin kalıbı hazır. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Evet, şimdi kumaşımızı hazırlayalım ve kesime bakalım arkadaşlar.